Merhaba. Deniz Kaçar'la bugün Ebebek'e geldik. İşte ebebek. Burada başka oyuncaklara bakacağız. Deniz'e çıt çıtlı body alacağız. Ondan sonra buradan kıyafetler bakacağız. Suluk falan da bakabiliriz belki Deniz'e. Deniz değil mi? Hadi o zaman oyuncakçıları, oyuncakların yanına gidelim mi? Aa bak burada önce çıt çıtlı bodilere bakalım şimdi. Çıt çıtlı body'ler nasıl annesi?
Yani ebeveyn çıt çıtlı body'leri çok kaliteli değil ama fiyatı diğer yerlere göre daha ekonomik olduğu için günlük kullanıma tercih edilebilir.
Evet, Deniz'e gidiyorum ben şimdi. Deniz'le beraber gidiyoruz. Şimdi Deniz kendi başına aldı gidiyor. Bakalım burada nereye gidecek şimdi? Kendine bir oyuncak bakmaya gitti ve oyuncakların olduğu yere tekrardan ulaştı Deniz. Deniz ne oyuncağı buldun orada? Aa arkadaşlar şu oyuncaklara bakar mısınız ya? Şu oyuncaklara bakar mısınız? Bu oyuncak... Deniz gel bak, burada da var oyuncak. Deniz gidiyor. Deniz burada da oyuncak var, gel. Arkadaşlar Deniz tam bir araba hastası. Tam arabaları çok seviyor. Ara tam bir araba delisi. Bakın hemen bir tane daha orada akülü araba buldu. Geçenki videolarda da akülü araba videosu çekmiştik. Deniz bak gel, burada aşağıda da akülü arabalar var bak. Akülü arabalar burada da var bak. Burada da var. Hangisini beğendin Deniz? Hangisi güzel? Ha? Jipe mi? Jipe mi sevdin sen? Jipe mi bineceksin? Arkadaşlar burada çok güzel arabalar varmış. Bakın jiplere bakın. Mercedes var, Ford var, Volkswagen var. Mercedes'in, Audi'nin başka jipleri de var. Ama Deniz şu anda buradaki akülü arabayı tercih etti. Deniz çalışıyor ama gaza bas bakalım. Gaza basınca gidiyor mu Deniz? Gitmiyor mu? Pili bitmiş o zaman. Pili bitmiş Deniz. Yan taraftakini atla bakalım bir de. Yan taraftakine, şuna. Şuna. Hı. Evet, yan taraftakine bir bakalım. Onun, onun pili var mı? Arkadaşlar Deniz tam bir akülü araba hastası. Şu anda başka video çekmek için Ebebek'e geldik ama yine akülü arabalara bindi Deniz. Gaza bas bakalım, gidiyor mu Deniz? Çalışmıyor mu? Çalışmıyor mu? Onun da pili bitmiş demek ki. Gel bak, şuna binmek ister misin Deniz? Şuna binmek ister misin? Evet mi? Gel hadi buna bin de bununla beraber gezelim. O araba biraz sana küçük ama olsun, gel yine de binelim. Deniz şunlardan ister misin, şu oyuncaklardan? Bak burada değişik oyuncaklar var burada. Ne olduğu belli olmayan içinde. İçinde ne olduğu belli olmayan oyuncaklar var arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda Deniz. Deniz'i zapt etmenin bir yolunu bulamadım. En sonunda buradaki bisikletlerden bir tanesine binmeyi tercih etti.
Ve şu anda zaten Deniz'i bisikletin üst tarafındaki fileli bölümünden görebiliyorsunuz. Ben de size bu sırada başka oyuncaklardan göstereyim. Evet bakın arkadaşlar, şu oyuncaklara bakar mısınız? Bir sürü oyuncak var burada. Aa, bu Niloya var bakın arkadaşlar. Niloya'yı gördünüz mü? Niloya, Nilo, Niloya, Nilo, Niloya. O şey başka bir şarkıydı galiba. Şuradaki şarkı şeylere bakar mısınız? Burada da Şila var, Pepe var. Sevdin mi Deniz bisikleti? Burada da bowling oynayabileceğiniz şeyler var, oyuncaklar var arkadaşlar. Şunun oyuncaklara bakar mısınız? İnmek mi istiyorsun? Dur ben seni indireyim, bekle. Arkadaşlar şurada da Legolardan yapılma bir trenin seti var. Burada başka bir köpeği birleştirebileceğiniz parçaları şeklinde köpek puzzle denilen tavşan puzzle, aslan puzzle. Bir sürü oyuncak var arkadaşlar. Annesi de burada başka oyuncaklardan almış.
Ben burada hamur aldım.
Buraya çıt çıtlı body almış.
Üç tane hamur aldım.
Oyun hamuru almış. Oyun hamurunu Deniz çok seviyor yapmayı. Oyun hamuruyla ilgili videoları da videolar bölümüne tıklayarak bulabilirsiniz. Ayrıca ben buraya da bir kart bırakıyorum arkadaşlar. Şu anda çıkan kartı tıklayarak bulabilirsiniz. Burada da arkadaşlar Deniz'e yelek bulabiliriz.
Yelek istiyorduk ya.
Evet. Yelek.
Bu acaba kaç yaş için?
Yelek. Evet. Havuz, havuz için, havuz için yelek arkadaşlar.
Havuz, evet. Havuz eşyaları bakıyoruz sana.
Frozen'ın yeleği varmış ama o kızlar için. Şurada da Pool School diye bir şey var.
Şurada da şöyle bir yelek var.
O da erkekler için. Burada da tekrardan başka erkek çocukları için ve kız çocukları için.
Keşke yaşı bedeni
Havuz şişme yeleği mi bu? Havuz şişme yeleği var arkadaşlar. Burada da şişme havuzlar var.
şişme yelek.
Bizim evimizde de şişme havuz var. Şu mavisinden üstelik. Evet, havuz. Havuza suyu dolduralım. Ondan sonra banyoya gidelim, olur mu oğlum? Evet, burada da şişme havuzlar var. Bakın arkadaşlar. Deniz Kaçar videolarını beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayın. Burada da Şimşek McQueen'li var bak Deniz. Şimşek McQueen'li. Şimşek McQueen'li e, havuzda yüzülen şeyden. Deniz'in de küçükken şöyle kurbağadan şeyi vardı. Aynısından da bu. Ee, bundan bindirip yüzdürüyorduk küçükken denizde. Ama o sıralar daha bir yaşında falandı. Şu an Deniz iki buçuk yaşına gelecek neredeyse. Uçak şeklinde de havuz şeyleri var. Burada da pompa var arkadaşlar. Pompayla havuzdaki bu şişecek olan şeyleri şişirebiliyoruz. Evet, başka oyuncaklardan neler varmış acaba? Neler varmış? Başka oyuncaklardan neler varmış arkadaşlar? Burada yapbozlar var. Hep yapboz bölümü. Ama Deniz gene Akülü araba kısmına geçti. Akülü arabaya binmek istiyor. Halbuki burada da Deniz... Deniz bakar mısın? Burada da arabalar var. Bak. Bundaki arabaları da çalıştırmak ister misin? Bunu ister misin? Sevdin mi bunu? Sevdin mi bunu? Hadi onun yerine koy gel o zaman şimdi. Sen de arkadaşlarına bay bay yap, yenisinden alalım bunu. Bay bay. Arkadaşlar görüşürüz. See you.